Aha aya. Dur. Ru.
Çekiyor şu.
Efendim arkadaşlar birkaç kez denedik, olmadı olmadı.
Ama konuşman lazım. Sarı var. Sıra.
Evet, sıra yazdım, bir de sarı yok. Level 5'teyim.
Sarı oluyor.
Tamam.
Sa.
Sarı. Şimdi ısra ısra. Hı?
Asır.
Asır. Ası.
Asır. R.
Hiç değilse bunu buldum. Ha, üç kelime bir şey diyor.
Asa.
Sa. Sar. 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 Sar.
Evet.
Şu üç kelimeli işte. Is. As.
Ars.
A. Ama ha tamam.
Arı arı.
Tam.
Arı.
Ar. Tam.
Arı.
Tam arı. Birazcık kopyalamış olabilirim ama neyse. Sır.
Harika.
Aferin, seviye 5'te tamamlandı. Tık. Kat. Tak. Tak. Ta. Ha. İta. Atık. Atı. At. Ta. Aha. Aferin. Tabii ki de elma. Ma. Lema. Lama. Lama. Ha lama. Mal. E. L. L. La. Çok basit. Çit. Hatiç. Haç. Çi. Taçı. İç. Taç. Şimdi şunu yapmaya çalışacağım. Çat. Çita. Aferin.
Az. Kaz. Maz. Hadi be hadi. Maz. Kazım. K. Ha. Maz. Nasıl yapmam lazım bunu? Ama K ile başlamayayım. Ha, zak. Zam. Zank. Zank ne lan? Bir bakayım. Neyse. Maç. Aç. Aç. Ma. Aç. Aça. Açam.
Çok güzel gidiyorsun Eymen, aferin.
Açam. Maça. Şimdi ne kaldı?
Çam.
Ha, çam çam. Çam. Şu evet.
Amaç.
Amaç. <laughs> Ay.
Ne kaldı?
Bu. Şimdi onu da açma. Açma açma.
Harika.
Açma.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Sağ ol. Biraz daha oynayalım, sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Video uzun ya da kısa olduysa özür diliyorum.
Arkada.
He tamam. Video kaç dakika olmuş? Ha, 4 dakika olmuş. O zaman biz biraz daha oynayalım.
6 dakika yap yeter. Bu oyunu da oyna tamam.
Tamam. Tamam.
Sonra kırmızıya basıyorsun.
Tamam.
Eymen.
Tamam.
Bitirirken şuna basıyorsun bir bak.
Mat.
Eymen.
Hı.
Bak. Bitirirken şu ortadakine basıyorsun kaydetmesi için, tamam mı?
Tamam. Şu kare değil mi?
Hı hı. Hadi başla.
Tamam. Nıt.
Ben de namaz kılıp geliyorum oğlum.
At. Ha, at yemiyor. Tan. Mat. Nam. Namıt. Ma. Man. Ha, mantı. Mantı. Ma.
Benimkiler de öyle çıktı. Ben tezgahın bıçaklarını oraya koydum.
Tı. Mıt.
Hadi Eren, zaman kaybetme.
It mak. Bu da kaç dakika olmuş? Hem şunu yapalım bitirelim. Ya da bir daha atıp bitirelim. Ver. Tanım. O zaman bu da matnı.
Sen de git videoda gözük bir ara. Kardeşin videosuna bir kafayı göster, o da göster. Bu da dahi oğlumun abisi.
Tma. Dur. Tım. Tma. A. Aman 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 aman.
Selamünaleyküm.
A. Am. Tamam. Bu son olsun. Tanı. Mıta.
Mantı.
Am mantı.
Tanı.
Ne yok? Aman. Ama
Eymen şey yapacağım bak. Tanı. Tanı.
tanı var. Tanım.
Oğlum.
Nam mat tan. Atma.
Atmayacağım, bırak. Tanıdır ya o.
Tanı. Ha tanı tamam. Alma videomda dur bir saniye.
Hadi video kapanış şeyini yap.
Bunu istiyorum. Bak bu. Like. Bu. Dikeç. Hayır bu değil. Şu. Hep bu. Tamam. Ama video bitti. Yarın belki devam ederiz kaydederse. De bulamazsan da özür dilerim.